Arkadaşlar merhabalar. Fizika ile derslere devam ediyoruz. Bugün bu videomuzda düzlem aynada görüntü oluşumu, görüntü özellikleri ve görüntü sayısına bakacağız. Arkadaşlar şekildeki bir K cismin düzlem aynada görüntüsünün yerini bulabilmek için iki farklı yöntemimiz var. Arkadaşlar birinci yöntemimiz K cisminden aynanın istediğimiz iki noktasına ışınlar gönderip bunları yansıma kuralları geçerli olacak şekilde yansıtırız. Bakın bir bu uca gönderiyorum. Çarptı. Normali çiziyorum. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıttım. Bir de alt tarafa gönderiyorum. Alt uca çarptı. Normali çizdim. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıttık. Arkadaşlar eğer yansıyan ışınlar kesişirse gerçek görüntü oluşturur ama bu aynada bu iki ışının kesişme ihtimali yok. Bakın dikkat edin, açılarak gidiyorlar. O zaman uzantılarına bakacağız. Arkadaşlar uzantılarının kesiştiği noktada K cisminin görüntüsü oluşacaktır. Bu görüntü arkadaşlar sanaldır. Aynanın arkasındadır. Bakın özelliklerine bakalım. Görüntü aynanın arkasındadır. Görüntü cisme göre simetriktir. Bunu birazdan buradaki alttaki soruda göstereceğim. Görüntü sanaldır. Arkadaşlar aynanın arkasında oluşan tüm görüntüler sanaldır. Görüntü düzdür. Ve arkadaşlar sanal görüntüler aynanın içerisinde görünür. Gerçek görüntüler ise sadece perde üzerine düşerek görülür. Bunu özellikle arkadaşlar çukur aynada ve merceklerde ayrıntılı konuşacağız. Ama düzlem ayna her zaman sanal görüntü oluşturacaktır. Bu birinci yöntemimizdi. Arkadaşlar diğer yöntemimiz daha basittir bu. K cisminden aynaya dik ışın çizeriz. Bakın dik olarak çizdim. Aynadan x kadar önde ise bunun dik olarak yani simetrik olarak x kadar arkasında görüntüsü oluşacaktır. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bakın şu simetrik olayından dolayı arkadaşlar alttaki soruya bakalım. Şekildeki KL cisminin düzlem aynadaki görüntüsünün yerini bulalım. Arkadaşlar cismi tamamen bulmayacağım. Şu üstte soruda yaptığım gibi K noktasının yerini bulacağım, L noktasının yerini bulacağım ve bu iki noktayı birleştireceğim.
Bunun için de ikinci yöntemi kullanacağım. Bakın K cismi aynaya dik ışın çizdim. Bir birim, görüntüsü bir birim arkada olacaktır. İşte K'nın görüntüsü arkadaşlar burada olacak. L'nin görüntüsü aynaya dik çekiyorum. 2 birim, 2 birim arkada oluşacak. L noktası da burada oluşacak arkadaşlar. Bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman KL cisminin görüntüsü şekildeki gibi olacaktır. Bakın aynaya uzaklıklar eşit. Aynanın arkasında sanal ve simetrik arkadaşlar. Bakın burada uç sol tarafa bakıyor. Burada uç sağ tarafa bakıyor. Simetrikten kastımız buydu. Arkadaşlar bir kişinin görüntüsü nasıl oluşur? Buna bakalım. Az önceki mantığımda göreceğim. Arkadaşlar İrem diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın aynadaki görüntüsünün için. Bakın aynanın x kadar önündeyse görüntüsü x kadar arkada olacaktır. Eşit boyda olacaktır arkadaşlar. Bakın çiziyorum. Bakın arkadaşımızın saçı sola bakıyor. Burada sağ tarafa bakacak. Burada sağ elinde çiçek var. Bu çiçek sanki onun sol elindeymiş gibi gözükecek. Özelliklerine bir kez daha bakalım. Arkadaşlar bakın eşit boydadır. Kişinin görüntüsü H ise görüntünün boyu da H kadardır. Aynaya eşit uzaklıktadır. Düzdür. Simetriktir. Bakın özellikle saçından dikkat edin. Saçı sola, burada sağa bakıyor ve sanal görüntü oluşturacaktır. Arkadaşlar bu görüntüyle ilgili bir nokta devam edelim. Bakın bir düzlem ayna, önünde bir tane K cismimiz var. K cismi aynaya VK hızıyla yaklaşırken, bakın yaklaşmadan önce bu arkadaşın görüntüsünü çiziyorum burada. Arkadaşlar cisim aynaya VK hızıyla yaklaşırsa görüntüsü aynaya eksi VK hızıyla yaklaşacaktır. Bakın eksi yönden dolayı siz aynaya bir adım atarsanız görüntünüz de arkadaşlar aynaya doğru bir adım atacaktır. Dolayısıyla görüntü ve cismin yere göre hız büyüklükleri birbirine eşittir. Peki ayna da hareket ediyorsa, bakın cisim VK hızıyla hareket ederken ayna da VA hızıyla hareket ediyorsa bu defa arkadaşlar görüntünün yere göre hızı, bakın yere göre hız büyüklüğünü 2 çarpı V ayna eksi V cisimle bulabilirsiniz. Çizim yöntemi de var ama arkadaşlar bu formül işinizi kolaylaştıracaktır. Tabi burada vektörel fark var. Vektörel işlem yapacağız. O yüzden de sorularda bakın sağ tarafı artı sol tarafı eksi olarak alıp işlem yaptığımız zaman daha anlaşılır olacaktır. Şimdi bununla ilgili bir işlem sorusu yapalım ve bilgiler daha iyi otursun.
Arkadaşlar ayna önünde Eda diye bir arkadaşımız var. Eda aynaya doğru V hızıyla hareket ederken ayna da arabayla birlikte yere göre 2V hızıyla sağa doğru gitmektedir. Buna göre diyor Eda'nın görüntüsünün yere göre hızı kaç V'dir? Arkadaşlar formülümüzü çalıştıralım. Formülümüz neydi? Görüntünün yere göre hızı eşittir 2 tane V ayna eksi V çocuktu. Çocuğumuz burada Eda. Arkadaşlar yönleri belirleyelim. Sağ tarafa artı, sol tarafı eksi olarak alıyorum. Buyurun. 2 çarpı V ayna. Aynanın hızı 2V eksi çocuk, çocuğun hızı V kadar. Dolayısıyla arkadaşlar 4V eksi V'den görüntünün yere göre hızı 3V olacaktır. Peki burada aynayı sağa doğru değil de bakın şöyle siliyorum üzerine. Ayna sola doğru 2V hızıyla gitseydi bu defa ne olacaktı? Bakın o zaman da yeniden yapıyorum. Görüntünün yere göre hızı eşittir 2 tane V ayna eksi V çocuktu. Vektörel işleme de dikkat edelim arkadaşlar, onun için sordum. 2 çarpı V ayna. Bakın ayna sola doğru gidiyor. Eksi yönde. O yüzden burayı eksi 2V alacağım. Eksi çocuk. Bakın Eda artı yönlü gidiyor. V'dir. İşleme devam edersem burası eksi 4V eksi V'den sonucumuz arkadaşlar eksi 5V çıkacaktır. Burada yönlere dikkat edeceğiz. İşlemi bakın vektör işaretlerini yazmış zaten vektör olarak yapacağız. Arkadaşlar görüntü ile ilgili elimizde bir sorumuz var. Ona bakalım. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde KL cisminin düzlem aynadaki görüntüsü, düzlem aynalardaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Buyurun bakın arkadaşlar. KL cisminin önce şuna X aynası diyorum. X aynasındakini bulalım. Bakın K noktasının X'teki görüntüsünü bulmak için dik çekiyorum. Bakın kök 2'nin yarısı kadar, yarısı kadar arkada burada olacak. L noktasını çiziyorum arkadaşlar. Dikkat edin, aynaya dik çekeceğim. Dik çekiyorum. Eşit uzaklıkta kök 2 kadar arkada olacak. Burada olacak. Birleştirdiğimiz zaman bir görüntüsünü elde ederiz. Peki ikinci ayna. Arkadaşlar yine L ve K'nın aynadaki görüntüsünün yerini bulacağım. L noktasından dik çekiyorum. Bakın dik çektim. Bu nokta. K'dan bu aynaya dik çekiyorum. Arkadaşlar dikkat edin. Ayna köşegen köşegen gittiği için K cisminden köşegen köşegen gideceğim. Bir köşegen yarım. Arkaya gidiyorum. Yarım bir köşegen bu noktaya geldi. İki noktayı birleştirdiğimiz zaman bakın üçüncü görüntüyü elde ederiz. Dolayısıyla 1 ve 3 aynadaki görüntüleridir. 2 bunlardan birisi olamaz.
Arkadaşlar bir diğer görüntü sorusu. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde K cisminin düzlem aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, şimdi az önceki soruda dik çekebiliyordum. Sanki buradan bu aynaya dik çekilemiyor. Çünkü farklı yerlerdeler. Bunun için arkadaşlar aynayı sanal olarak uzatırız. Sanki buralarında da varmış gibi sanal olarak uzattım. Uzattıktan sonra yine şu noktanın, bu noktanın ve bu noktanın yerlerini bulacağım. Bakın bu noktanın aynadaki görüntüsü her ne kadar aynadan geçmiyor olsa bile arkadaşlar dik çekmek için uzantısını aldım. Bakın yarım köşegen, yarım köşegen arkada burada olacak. Şu nokta tam çakışık yine burada olacak. Bu K ucumuz yarım köşegen, yarım köşegen burada olacak. Bakın arkadaşlar noktaları belirledim. Bu noktanın görüntüsü burada. Burası zaten tam aynanın üzerinde orada. Şu ucun görüntüsü burada. Bu noktaları birleştirirsem işte arkadaşlar cismin aynada görüntüsü şekildeki gibi olacaktır. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar bize A şıkkı bu sonuca götürür. Arkadaşlar dikkat ederseniz düzlem ayna zor değildir. Sadece biraz emek ister. Zaten fizik emek verildiği zaman yapılmaya başlanan bir ders. Size tavsiyem fizikte arkadaşlar özellikle bakın bu düzlem aynalarda soru tipimiz çok fazladır. Ne kadar çok soru çözerseniz bilgi birikiminiz o kadar artar ve her geçen an anlama ve yapabilme kabiliyetiniz artacaktır. Yani işin özünde fizik vazgeçmeyenler tarafından yapılan bir derstir. Biraz yaptın, devam et, yapamadın, bırakma. Üzerine git, yapabileceksindir. Şimdi arkadaşlar bir farklı soruyla devam edelim. Bakın düzlem arasında kel yazılı bir harf bırakılmış. Kel yazısının X aynasındaki görüntüsü hangisidir? Arkadaşlar özellikle 8. sınıfta bunlarla ilgili çok uğraşmışsınızdır ortaokulda. Şimdi kel kelimesi için arkadaşlar görüntü aynanın arkasında ve simetrikte. Yakındakininki yakın, uzaktakininki uzak olacak ve simetrik olacak. Bakın L harfinin görüntüsü. Bu tarafa E harfi böyle olacaktır. K harfine dikkat edin. Simetrik olacak. Dolayısıyla K harfi de bu şekilde olacaktır. Kel yazısının X aynasında görüntüsü şekildeki gibi olacak. Şıklara bakıyorum. Bunu karşılayan C şıkkı kel yazısının X aynasındaki görüntüsünü verir.
Peki şimdi az çok görüntü bulmayı öğrendik de. Şimdi aynanın karşısına geçeriz. Bazen kendi boyumuzu tamamen görürüz. Ama bazen de bir türlü göremezsiniz. Arkadaşlar kişinin aynada kendini tamamen görebilmesi için iki tane şartımız var. Bunlardan birincisi, aynanın boyu kişinin boyunun en az yarısı olmalı. Bakın kendi boyunuz 1.80 ise aynanın boyu en azından 90 santim olmalı. Daha küçük bir aynada kendi boyunuzu, kendi boyumuzdan kastım ne? Tepeden tırnağa kadar tamamen göremezsiniz. O zaman arkadaşlar birincisi, aynanın boyu kişinin boyunun en az yarısı kadar olmalı. İkincisi, aynanın yerden yüksekliği arkadaşlar. Bakın şu yerden yüksekliği. Kişinin gözünün yerden yüksekliğinin, bakın şöyle yapayım. Kişinin gözünün yerden yüksekliği h olsun. Aynanın yerden yüksekliği en fazla bunun yarısı olmalı. H bölü 2 olmalı. Bunun sebebi arkadaşlar, bakın gözümüzden aynaya tam ucuna ışın gönderiyorum. Gelme açısı yansıma açısına eşit olarak yansıttığım zaman tam ayağa gelebilmesi için şuradaki benzerlikten gelir arkadaşlar. Burası h kadarsa buranın h bölü 2 olması gerekir. İşte ikinci şartımız, aynanın yerden yüksekliği kişinin gözünün yerden yüksekliğinin en fazla yarısı. Biraz daha yukarı kaydırdığını düşün. Işın çarpacak, ayağına değil de bacağına, dizine gelecektir. Kendi boyunu göremeyeceksindir. Ve buraya bir not almışım arkadaşlar. Yorum sorularında sıklıkla karşımıza çıkan bir şey. Kişinin aynaya yaklaşması ya da uzaklaşması ya da tersi aynanın size yaklaşıp uzaklaşması kendi boyunuzda gördüğünüz bölgeyi değiştirmeyecektir. Buna dikkat edin. Bir diğer videomuzda arkadaşlar görüş alanında bunu size çizimlerle farklı bir yerden ispatlayacağım. Ama şimdiden dikkat edin. Kişinin aynaya yaklaşması, uzaklaşması ya da aynanın yaklaşıp uzaklaşması size kendi boyunuzda gördüğünüz bölgeyi değiştirmeyecektir. Arkadaşlar şimdi görüntü sayısına bakalım. Bir düzlem aynada görüntü sayısı. Şimdi videoları çekerken arkadaşlar aralık bırakmamaya çalışıyorum. Siz bunları izlerken videoyu durdurup biraz üzerine düşünüp kendiniz çizimler yaparak devam edin. Video sürelerimizin çok uzun olmaması için özellikle dikkat edin, geyik kısmını da atlıyorum. Tamamen size bilgi aktarımı için hazırlanmış videodur bunlar.
Arkadaşlar görüntü sayısında bir düzlem aynada bir cismin sadece bir görüntüsü oluşur. Bakın şuraya bir düzlem ayna çizeyim. Burada bir tane K cismi var. Bu K cismi bu aynada sadece bir tane görüntüsü oluşur ve buradadır. Peki birden fazla aynamız varsa. Bunun için arkadaşlar özel durumlarımız var. Bunların hepsini tek tek bahsedeceğim size. İki tane aynamız var ve bunlar kesişiyorsa şekildeki gibi iki aynamız var. Biri X aynası, diğeri Y aynası olsun. Aralarında alfa açısı kadar varken aralarına bırakılan K cisminin bu aynalarda oluşan görüntü sayısı 360 bölü alfa eksi 1 ile bulunur. Mesela aradaki açımız 60 derece olsun. Arkadaşlar 360 bölü 60 eksi 1'den 360 bölü 60'tan 6'dır. 6 eksi 1'den 5 tane oluşacaktır. Bakın şekilde 90 derecelik açı var. Bunun görüntü sayısı 360 bölü 90 eksi 1'den arkadaşlar 3 görüntü yapacaktır. Peki yerlerini bulalım. Yerlerini bulurken de arkadaşlar görüntünün görüntüsü diye tabir edeceğimiz bir başka görüntüden bahsedeceğiz. Önce arkadaşlar K cisminin X ve Y aynadaki görüntülerini buluyorum. K cisminin X, Y görüntüsü, bakın dik çektim, bir birim bir birim arkada. K cisminin birinci görüntüsü burada oluşacaktır. X aynasındaki. Y aynasında K'dan Y'ye ışın çiziyorum. Bir birim bir birim arkaya gittim. İşte arkadaşlar ikinci görüntümüz burada olacaktır. Peki diğer üçüncü görüntü? Arkadaşlar görüntünün görüntüsü oluşacak. Bakın K'nın X'teki görüntüsünün, bu birinci görüntünün Y'de görüntüsü oluşacak. Peki önce oluşur mu diye bakalım. Bu görüntüden aynanın uçlarına ışınlar çiziyorum. Bakın kendi aynasının. K'nın X'teki görüntüsü buydu. Bu görüntünün X'in uçlarına ışınlar çizerek görüş alanını buluyorum. Eğer diğer ayna bu alan içerisine giriyorsa görüntünün görüntüsü oluşur. Bakın Y aynası bu alan içerisine girdi. Bakın bu alan içerisinde çok küçük bir kısmının girmesi bile yeterli arkadaşlar. Tamamen girmesine gerek yok. Ama burada tamamı girmiş zaten. Şimdi birinci görüntünün Y'de görüntüsü oluşacak. Dik çekebilmek için aynayı sanal olarak uzattım. Bir birim dik çektim. Bir birim arkada. İşte burada üçüncü görüntü oluşacaktır. Peki Y'deki görüntünün bunda görüntüsü oluşmaz mı? Buyurun bir çizeyim. Bakın aynanın uçlarına ışınlar çiziyorum. Görüş alanını buldum. X aynası bu alan içerisine girdi. Bakın şöyle biraz daha detaylı göstereyim. Bakın uçlarına ışınlar çizdim.
Bu kısım X aynası bu alana girdi. Bunun bunda bir görüntüsü oluşur. Sanal olarak zaten bir birim bir birim arkada. Aha, tam üstte oluştu arkadaşlar. Üst üste oluşan görüntüleri tek görüntü olarak alırız ve K cisminin X ve Y aynada toplam 1, 2 ve 3 tane görüntüsü oluşacaktır. Peki arkadaşlar aynamız kesişmiyorsa kesişen aynalar arasındakini 360 bölü alfa eksi 1 ile bulduk. Peki kesişmiyorsa arkadaşlar, kesişmiyorsa değişken sayıda görüntü oluşur. Bakın bu olayı anlatmak için alttaki soruya bakıyorum. K cismin X ve Y aynalarında oluşan toplam görüntü sayısı kaçtır? Şimdi sivri zekalılık yapıp arkadaşlar bunları uzatıp şu aradaki açıyı alıp yapmaya kalkmayın, sizi yanlış yere götürür. Bunu yapmak için az önce bahsettiğim görüntünün görüntüsünü bulma olayını konuşacağız. Bakın şu X'in arkasını bir uzatıyorum size. Şimdi arkadaşlar önce K cisminin X aynasında görüntüsü buradadır. Buyurun birinci görüntü. K cisminin Y aynasında görüntüsü oluşur. Çiziyorum uçlarına. Bakın köşegen, köşegen arkada dik geldik. Bakın burası diktir. Bir köşegen, bir köşegen arkada ikinci görüntü. İki görüntümüz oluştu. Peki bu 1 ve 2 görüntülerinin diğer aynada görüntüsü oluşur mu? Bunun için arkadaşlar ne demiştik? Görüntünün o aynadaki görüş alanını çizerim. Bakın birinci görüntünün X aynasındaki görüş alanı çiziyorum. Çizdim. Bunun görüş alanı burasıdır. Diğer ayna bu alana giriyor mu? Hayır. Girmiyorsa görüntünün görüntüsü oluşmaz. Peki ikinci görüntünün yani Y aynasındaki görüntünün X'te görüntüsü oluşur mu? Bakın uçlarına ışınlar çizerek görüş alanını buluyorum. Burada maviyle tarayalım. Bakın görüş alanı burası. Diğer ayna bu alana girdi mi? Evet. Arkadaşlar ikinci görüntünün X'te görüntüsü oluşur. Şöyle çekelim. Bakın 3 birim, 3 birim arkada. Şuralarda olsun. Burada görüntüsü oluşur. Ve toplam arkadaşlar bir direkt X'te, bir tane direkt Y'de, bir de Y'deki görüntünün X'teki görüntüsü oluşur ve toplam 3 görüntüsü oluşacaktır. Peki arkadaşlar aynalar birbirine paralelse ve bunların kesişim alanı içerisinde bırakılan bu K cisminin bu aynalarda arkadaşlar sonsuz sayıda görüntüsü oluşur. Bakın bazılarını çizelim. Buna X aynası, buna Y aynası diyorum. K cisminin X'teki görüntüsü arkadaşlar şu uzaklığa A diyorum. Bu uzaklığa B kadar diyelim.
Bakın K'nın X aynasında görüntüsü A kadar arkada olacaktır. Simetrik olduğu için bakın siyah taralı kısım burada. Bunda taralı kısım burada olacaktır. Bu X'teki birinci görüntü. K'nın Y aynasındaki görüntüsü tabi ilk görüntüsü bakın B kadar, B kadar arkadadır. Eşit boyda. Bakın beyaz kısım aynaya bakıyor. Beyaz kısım aynaya bakacaktır ve B kadar uzaklıkta. Bunlar birinci görüntüler. Şimdi X'teki birinci görüntünün Y'de görüntüsü oluşacak. Bakın bunun aynaya uzaklığı A, A artı B'den 2A artı B. 2A artı B kadar arkada oluşacak. Bakın burası B olduğuna göre şurası 2A kadardır. Yalnız siyah kısım aynaya bakıyor. Bunda siyah kısım aynaya bakacak. Bu Y'deki ikinci görüntü. Y'deki ilk görüntünün X'te ikinci görüntüsü oluşacaktır. Uzaklığım 2B artı A. A buradan şöyle 2B kadar daha arkaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın beyaz kısım aynaya bakıyordu. Beyaz kısım aynaya bakacak. Bu da ikinci görüntüdür. Bakın bu ikinci görüntüleri bulduktan sonra Y'deki diğer görüntü. Aralarındaki uzaklık 2A arkadaşlar bakın. Siyah kısım aynaya bakıyor. Beyaz kısım aynaya bakacak. Bir diğerinde bakın bunda beyazdı. Bunda siyah kısım aynaya bakacak şekilde sonsuz sayıda görüntü oluşacaktır. Bakın bundan devam edeyim. Biraz arkada. Siyah beyazdı. Şimdi burası siyah olacak. Böyle arkadaşlar devam edecek. Paralel aynalar arasında kesişim yerinde ise K cisminin sonsuz sayıda görüntüsü oluşacaktır. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bunlarla ilgili soru çözümlerine bakacağız. İyi çalışmalar diliyorum.